Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 2. sınıf matematik, konumuz onluk ve birlikler. Onluk ve birliklerle ilgili etkinliklerimizi yapalım. Evet, iki basamaklı bu sene 2. sınıf olduğumuz için iki basamaklı sayıları öğrendik ve iki basamaklı sayılarımızı onluk ve birliklere ayıracağız. Kalemlerle modellenmiş olan sayıları örnekteki gibi yazalım. Şimdi örneğimize bakalım önce. Bakın kalemlerimiz var. Burada 10 kalem var. Burası bir onluk. 10 kalemimiz var. Burada da birer kalemimiz var. 1, 1, 1, 1. 4 tane de bir kalemimiz var. Bir tane 10, 11, 12, 13, 14. 14 kalemimiz var. Bir onluk, 4 tane de birliğimiz var. 14. Örneğimize bakalım. Bakın bir tane onluk var. 4 tane birliğimiz var. Sayımız kaç oldu? Sayımız 14. Şimdi ikincisini birlikte yapalım. Bakın kaç tane onluk var? 1, 2 tane onluk. Yazalım altlarına. 10 burada, 10 burada. 2 tane onluğumuz var. Kaç tane birliğimiz var? 1, 1, 1. Kaç tane? 1, 2, 3 tane de birliğimiz var. Kaç onluk vardı? 2 onluk. 3 tane de birliğimiz var. Birliğe 3 tane birlik yazalım. 2 tane 10 kaç yapar? 10, 20. 3 tane de birliği ekleyelim. 20, 21, 22, 23. Sayımız kaç oldu? 23. 23. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Yine 2 tane onluğumuz var. Bakın 10, 10, 2 onluk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de birliğimiz var. 2 tane onluğumuz, 6 tane birliğimiz var. Sayımız kaç olur? 2 tane 10, 10, 20. 6 tane de 1'i eklersek 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Bakın 26. Yazalım sayımızı 26. Sıradakine bakalım. Kaç tane onluğumuz var? 1, 2, 3 tane onluğumuz var. 2 tane de birliğimiz var. 3 onluk, 2 birlik yazalım. 3 onluk, 2 birlik. 3 tane 10 kaç yapar? 10, 20, 30. 2 tane de 1 ekleyelim. 30, 31, 32, 32. Sayımız kaç yaptı? 32. Sıradakini sizin bulmanızı istiyorum. Sayımız kaç? Kaç tane onluk var? Kaç tane birlik var? Sayımız kaç? Yorumlara yazın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.